Merhaba arkadaşlar. Sizlere Likya turu gezimizi tanıtacağım. Bu gezimize Hüseyin Yerdelen, Metin Günler ve ben Necmi Erucar İstanbul'dan, Enver İleri arkadaşımız da Çanakkale'den katıldılar. Hepimiz de otobüslere binerek Fethiye'de buluştuk. Bu gezimiz üçüncü Likya turu gezimiz oldu arkadaşlar. Daha önce iki bin on sekiz yılında Hüseyin ve Metin arkadaşımla biz Kabak'a kadar yürümüştük. Ama çanta taşımak zor geldiği için ya dedik biz bu turu bisikletle de yaparız. Bisiklet taşısın çantaları dedik. iki bin on dokuz yılında grubumuza Muammer ve Cengiz arkadaşımız da katılmıştı. altı arkadaş Antalya'dan başlayıp Fethiye'ye kadar sekiz günde beş yüz elli kilometre yol yaparak, özellikle de Likya yoluna sadık kalarak birçok yeri gördük. Bazı yerlerde pas geçmiştik. Tamamladık. sekiz günde tamamladık. Bu turumuzda da yürü, yürüyerek Kabak Koyun'dan Kalkan'a kadar gitmeye karar verdik. Ve gittik, tamamladık turumuzu. Bir ve ikinci Likya turumuzu merak eden arkadaşlara aşağıda açıklama bölümünde link adreslerini veriyorum. Oradan izleyebilirler. Ayrıca bu tura gitmek isteyen arkadaşlarımıza da tavsiyelerim var. Nelere dikkat etmeleri gerektiğini anlatıyorum. Onlar da açıklama bölümünde. Arkadaşlar bu Likya yolu inanın otoban yol gibi her milletten insan var. Yolda hani İngilizce bilmenin ayrı bir keyfi var. Dostluklar, arkadaşlıklar kurulabiliyor. Ama çok nadir Türk vatandaşımızla karşılaştık. Bir tanesi Bedir diye bir genç arkadaşımızdı. O da İngiltere'de yaşıyor. İzne gelmiş, öyle merak ettiğinden geziyordu. Sizlerin de bu güzel, eşsiz, muhteşem yerleri görmenizi isterim. Bana hak vereceksiniz. Videoyu izleyince keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Fethiye Otogarı burası arkadaşlar. Çantalarımızı düzenliyoruz. Burada otobüsleri saate uyumadı. Taksiye biniyoruz. Dört arkadaş. Güzel bir taksi bulduk.
Ne oldu? Hayırdır ya, ne oldu?
Dört kişi pazarlık yaptık. yüz liraya bizi arkadaşımız götürecek. Ölüdeniz sahiline iniyoruz. Likya yolunu arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Kabak koyuna inişe başladık. Kabaktan
Ve macera başladı.
grup haline gidelim. Şurada nar ağacı var. Bak. Ufacık ama. Kabak koyuna iniyoruz. Kabak köyünden.
Onlar nara mı daldılar lan?
Arkadaşlar hep yönlendirici tabelalar var. Dikkatli olursanız yolunuzu asla kaybetmezsiniz. Sezon bittiği için kimsecikler yok ama bu evlerde de konaklayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı?
Yolun yarısındayız.
Evet. Bitti mi yani? Bitti bu kadar. <laughs>
Böyle çarpı işaretleri var. Bu tarafa gitme.
Gel bu tarafa.
Bu tarafa dön. Zaten burada da kırmızı beyaz çizgiler var. Biraz silinmiş ama bunlar da tazelense ne güzel olur. Tam zemine indik derken
Bak senin bak keçi boynuzu bunlar galiba.
yok abi, değil ya, değil.
Değil mi? Bak şu ama tepede var bak.
A- acaba keçi boynuzu mu?
Bak ona benziyor şey işemare.
He.
Evet, evet, evet. Küçük motorlarla oraya gidersen başka.
Çok konaklama yerleri var.
Ekim'in Ekim'in son haftasında bitiyor herhalde. Biz orada Ekim'in Ekim'de birlikte yani.
Evet, Kabak koyuna indik. Şimdi bu gece kalacağımız yeri tespit edelim. Burası Kabak Koyu arkadaşlar.
Plajda çadır kurmak ve ateş yakmak yasak. Ormanda da yasak zaten. Kabak koyunda bulunan mağaraya doğru yürüyoruz. Bulunan mağaraya giden yol böyle mavi kırmızı ile işaretlenmiş. Sular çekilmiş arkadaş. Şuradan alttan geçiş var. Size suyun altını bir göstereyim arkadaşlar. Oradan geçiş var.
You see the outside. İnşallah zorlamayın.
Hadi bakalım. Evet geçti. Şu çok güzelmiş ama ya, inanılmaz. Taraflar çok karanlık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dokuz Kasım öğlen üzeri Kabak Koyu'na geldik. Kabak plajı, Kabak Koyu. Bakın böyle güzel manzarası olan şu dağların üstünde şelalesi de var. Oraya da gideceğiz. Plajda çadır kurmak yasak ama herhalde sezon bitti. Bekçi falan yok. Kurduk, bakalım ne olacak.
Arabayla inmek isteyenler şuradan yollardan zikzak çizerek iniliyor. Kabak köyü şu yukarıdaki evler. Biz şurada gördüğünüz çadırlarımızın üstünde Likya yolu tabelaları var. Yarın sabahleyin oradan yukarı doğru, Alınca'ya doğru hareket edeceğiz. Yolumuzun üstünde Kabak Şelalesi de olacak. Onu da göreceğiz. Hava kararmaya yakın. Plajda konaklayacağımızı zannediyorduk ama görevli geldi. Biraz da biz geç kaldık. Burada kalamazsınız dedi. Paralı kamp alanlarına gitmeniz gerekiyor dedi. Bir kişi başı kırk lira olacak şey mi? Biz de dedik şelaleye gider, orada kalırız, ormanda yatarız. Evet, şimdi hep beraber yürüyoruz. Likya yolundan gidiyoruz. Arkadaşlar kaybolmanız çok zor. Biraz dikkatli olursanız asla kaybolmazsınız. Yolun her tarafında yol boyunca elli metre aralıklarla kırmızı beyaz çizgiler var. Bakın şimdi geleceğiz. Göstereceğim size. Bakın burada var. Tabi silinmiş biraz. elli metre sonra tekrar gelecek karşımıza. İnşallah güzel bir yer buluruz. Maceraya adım adım gidiyoruz. Ormanda hayvanlara yem olmak da var. Bak burada da gene görüyorsun. Hadi devam ediyoruz. Hava kararmadan şöyle kalacak bir yer bulalım. Çok yorulduk arkadaşlar. Bayağı dik.
Yok değil ya. O biraz önceki evler vardı ya.
GoPro ışık konusunda biraz şey ama böyle ormanda bir yere kurduk çadırı.
Pişti mi?
Yapıyor yapıyor.